Arkadaşlar YouTube gelirlerimizin tamamı imkanı olmayan öğrencilere burs olarak gidiyor. Ama sizin de desteğinize ihtiyacım var. Bütün videoların tamamının izlenmesi gerekiyor. Artı yorum, beğeni ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok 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 mutlu olurum. Böylece çok daha hızlı şekilde keşfete düşeriz. YouTube algoritmasını yenebiliriz ve çok daha fazla öğrenciye seyahat bursu olarak geri döner. Hepinize sevgilerle, saygılarla videoya başlıyoruz. Yes. <laughs> Günaydın herkese. Evet, otelimden çıktım. Böyle tertemiz sokaklarda Rolex'ler, Boss'lar, Sheraton'lar yürüyorum. Kahvaltı yapmak için güzel bir yer gördüm. Şurası Brodard. Brodard. bin dokuz yüz kırk sekizden beri buradaymış. Burada girelim, bir kazık yiyelim bakalım. Burada şöyle bir olay var. Siz geçiyorsunuz. Sizin yürüme hızınıza göre onlar ayarlıyor her şeyi. Onun için hızınızı değiştirmemeniz gerekiyor Vietnam'da. Böyle geçiyorsunuz ve korna da çalıyorlar. Ve araba çarptı. <laughs> Oo, güzel şeyler var burada. Bu kadar. on dolar yani. Evet, pahalı ama girelim bakalım ne varmış. Kahve içeceğim ya. Vay vay, çok güzel bir kafeymiş burası. Şu karşıda hemen opera var ileride. Onun için opera cake ve kahve içiyoruz. Vietnam kahvesi. Bu arada Vietnam dünyadaki, ben bunu çok şaşırdım, ikinci sıradaymış. En çok kahve üreten ülkeler sıralamasında ikinci sıradaymış. Ki Kolombiya, El Salvador, Costa Rica, Kenya, Menya onları geçmiş yani Vietnam kahvesi. İlginç. Güzel ama biraz tatlı yapıyorlar ama güzel, fena değil. Şimdi bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yapılmış bir kafe var. Fransız dizaynı göze çarpıyor. Bunu aa Fransızlar bin dokuz yüz kırk sekiz yılında bir kafe yapmış ya da Fransız mimarisiyle yapılmış deyip geçmemek lazım. Tanımak lazım. <laughs> Bu arada kahveli bir pasta, çok güzel. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Vietnamlar neden Fransız mimarisi kullanıyorlar? Burası o dönem Çin Hindi ya da Hindi Çin, Fransız Hindi Çin'i, Fransa'ya bağlı Fransız sömürge, sömürgelerinden bir tanesi Vietnam. Ve bin dokuz yüz kırk sekiz yılında büyük bir savaşın içindeler. Birinci Çin-Hindi Savaşı, Hindi-Çin Savaşı. Çok kanlı bir savaş bu. İnanılmaz kanlı bir savaş. Ve bu mimariyi de Fransızlar yapıyorlar o dönem. Vietnamlılar bin dokuz yüz elli dört yılına kadar Fransızlarla savaşıyorlar ve Fransızlar buradaki topraklarından çekilmek zorunda kalıyor. Sömürgelerinden çekilmek zorunda kalıyor. İlk başarıyı, sömürgeciliğe karşı ilk başarıyı Fransızlara karşı alıyorlar. Sonra da zaten Amerikalılarla savaştıkları Vietnam Savaşı'nda da bu tecrübeleri kullanıyorlar. Hatta onlar için yaptıkları tünel, Fransızlar için yaptıkları tünelleri büyütüp Fransızlar için yapıyorlar. Onun için sadece bir kafe değil, aynı zamanda da çok önemli bir tarihin parçası burası. Hmm. Çok güzelmiş. Harika. Evet, şimdi buradan karşıdan karşıya geçmeye çalışacağım ama mümkün değil ya. İnsan geçemez buradan. Baksana abi. <laughs> Bak bak bak, kendi aralarında muhabbet ediyorlar. No no. No no. Trafik, havanın nemi, motosikletlerin sesi, tam bir Ho Chi Minh City. Hello! How are you, Ho Chi Minh City? All good? Nice to meet you too. Aha. Öğretmenleri de. Hey hey. Ortalığı karıştırdım.
Oh, ay burası ne güzelmiş. Ne güzelmiş. Kız sevgilim mi terk etti burada oturuyorsun yalnız yalnız. Evet, kocaman bir meydan. Komünizmin en sevdiğim yanı, hatta tek sevdiğim <laughs> yanı diyebiliriz. Büyük büyük meydanları, bir de böyle esiyor var ya. Oh, yarasın koçuma, yarasın koçuma. Saçlar papaz gibi oldu biraz. Kırıklarını aldıracağım saçların. Ama bir yer bulamadım hala, böyle çok kötü yerler var. Bakıyorum, arıyorum hala. Dur bakalım. Güzel vücutlar, hoş suratlar. Boş muydu lan? Hoş muydu? Hoş, boş. Benim de yenmiş tırnaklarım, titrek ellerim var. Evet dedi, ben de seni aldattım. Bir kez de değil üstelik. İşin ilginci, bu meydanda oturan herkes farklı ırklardan. Yani interracial, e, pornografiden de siz hatırlarsınız. Interracial, hep beyaz ve Vietnamlı insanlar var. <laughs> İlginç. Hep böyle batılı insanlar ve Vietnamlar ve çocukları var. Böyle karışık. Mix. Mixteca. Mestizo. Ne deniyordu onlara ya Türkçe mix'e? <laughs> Her neyse, yazın alta. Evet, ondan. Mestizo bu arada şeylere deniyor. Meksika yerlileriyle İspanyol fatihlerin, fatihler mi desek, İspanyolların karışımı çocuklara mestizo deniyor. Aha, bir turist grubu. İlk defa bir turist grubu gördüm ya. Koronadan sonra burası bitmiş turizmde gerçekten. Çok az turist var. Anam teyzemler gelmişler, Vietnam Savaşı'nda mı savaştınız siz? Hey, hey. Evet. Bunlar Vietnam Savaşı gazileri. Yes, selamünaleyküm. Vietnam <laughs> Savaşı Amerika'da. <laughs> Adam da gülücük atıyor. Ve yine bu lelevadi çiçekleriyle kaplamışlar. Lelevadi'nin ismi İngilizce Plumeria. Plumeria çiçeği. Buralarda bayağı popüler. Türkiye'de de yetişiyor aslında Plumeria çiçeği.
Yetiştire, yetiştirmeyi becerirseniz yetişiyor. Marmaris'te falan ben yetiştirmiştim. Böyle. Oo, bu da kostümler çok güzel ya. Hiç değiştirmemişler gibi. Bayağı uzun zamandır. Asker kostümlerini. Wow, Rolls Royce. Rolls Royce baby. Şu bina ne binası onu merak ettim ya. Güzel bir bina. Bir sürü asker var. Toplantı yasak diyor binanın önünde. No gathering yazıyor. Acaba ne binası? Ha. Tüfekler falan da var ya. Burası askeri bir bina herhalde. Dur bakayım. Yazıyı okuyabilecek miyim? Ha, People's Committee. Gözler ne kadar keskin ya. Şu yazıyı bile okuyabiliyorum arkadaşlar. Böyle de böyle de Şahin gözlüyüz. Şahin. Ho Chi Minh City People's Council. People's Committee. Evet, burası herhalde devlet binası. People's Council Committee. Birazcık parlamento gibi. Here is Parliament. Parliament? Yes. Geriden. Sallamadı pek. Evet, biraz önce kaydetmediyse arkadaki Ho Chi Minh heykelini görüyorsunuz. Tudor, Rolls Royce, Burberry, Adidas, Nike, Puma, Adidas, bırak yabancı markaları gibi kapitalizmin sembolleriyle çevrelenmiş durumda. Kapitalizm Vietnam komünizmini kuşatmış. Neredesin Doğu Perinçek? <laughs> Bir daha gelsen Vatan Partisi'nden. Bu arada şu binayı Bekir'e sordum ben geçen yürürken. Bekir bu bina ne binası dedim. A V M diyor. <laughs> Gerek yok oraya gitmeye. A V M orası diyor. <laughs> Ya bayılıyorum ya. Nasıl atıyor götünden A V M diye. <laughs> Böyle rengarenk ışıklar içindeki Ho Chi Minh şehri silüetin altında. Hello! Böyle komünizm sembolleri görebilirsiniz. Mesela yetmiş beşinci yılıymış bir şeyin ama ne olduğunu bilmiyoruz. Böyle Sovyetler dönemindeki propaganda posterleri vardır ya, aynı ve hala kullanılıyor. Yani Çok retro gibi <laughs> böyle Sovyetler dönem posterlerinin aynısını hiçbir şekilde modernize etmemiş ya da e, modern bir şekilde dizayn etmeden kullanıyorlar. O da hoş bir e, görüntü yaratıyor benim için. En azından geçmişe bir bakış, geçmişe bir esrik bir bakış. Evet, burada da yine hello, cheap price. Ooh, fifty thousand. elli bin bahta, elli bin baht diyorum, elli bin donga. Yani iki buçuk dolar civarına saç kesimi var. Uhu. İki buçuk dolardan bile az ya. Hey gidi hey. Ben tam şurada oturuyorum. Şu binada. Hello. Hello. Bu arada size bir şey anlatmak istiyorum. Vietnamlıların aşırı aşırı hoşuma giden bir hareketi var. Vietnamlar şöyle tak diye yolun ortasına çömeliyorlar ve biralarını falan içiyorlar. Acayip güzel. Kadınlar. Hello. Oh, beer. Afiyet olsun. <laughs> Böyle çok fazla insan görmeniz mümkün. Bu kız da Vietnam şapkası. Hello. Welcome to the Hotel California. Evet, şimdi bu oteldeki e, görevime başlıyorum resepsiyonist olarak. Her gelene Welcome to the Hotel California'yı çalacağım arkadaşlar. <laughs> Sırf insan trollemek için şu otelde resepsiyonist. Evet, artık profesyonel geçiciyim. Derken cart diye çarp. Lan Allah cezanı vermesin seni. Çekil. Öyle. Nerelere geldim acaba? Nerelere geldim Vietnamlı bacı? Nerelere geldim Vietnamlı bacı? Evet. Burası Vatan Partisi'nin e, Ho Chi Minh şehri açılışı. Birazdan da Doğu Perinçek beyefendi gelecek. <laughs> Ay. Ciao Bentan. Evet, bu neymiş? Çiçek pazarı herhalde. Hello, ciao Bentan. Hello. Hi, very nice. Very nice. Oh, hello teyzem. Meyveler. Güzel, sevdim burayı ben. Ciao Bentan. Akşam Bekir'i alıp da geleyim buraya. Evet, bu pazar yeri tam bizlikmiş. Güzel, güzel. Ejderha meyvesi bile var be. Ankara'nın ünlü ejderha meyvesini burada tadacağız birazdan. Birazdan çok yakında. Evet, sadece ve sadece Fatih Koparan'ın YouTube kanalında. Evet. O ne kız? Abo, neler var burada? İçinde yılan. Yılan akrebi yiyor.
Ay, ne kadar canice. Ne kadar canice. Ha, burası turistikmiş ya. Bayağı turist var burada. Güzel, güzel. Hayır, ver bir coconut lan. Ver, aç bir coconut, Allah cezanı vermesin. Öldüm coconutsuzluktan. Ah ah. Arkadaşlar ben Çorum'un Sungurlu ilçesindenim. Biliyorsunuz. Biz coconut tarlalarında çalışırdık küçükken. Böyle ellerim nasır olurdu ya coconut çekmekten. Coconut <laughs> çekmek nedir ya? Valla orada çok büyük coconut tarlaları vardır. Aha, bilmezsiniz siz tabi. Thank you. İşte budur ya. bir dolar. Sadece bir dolar yani dört yüz T L. Oh ya. Allah'ım çok güzelmiş ya Rabbim. Oh. Evet, şimdi birazdan da size durian deneteyim. Dünyanın en kokulu meyvesi durian. Singapur'da metro istasyonlara sokmanın cezası böyle binlerce dolar falan. Singapur doları. Asya'da çok seviliyor ama çok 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 pis kokuyor. Tabii ki yiyeceğiz, deneyeceğiz. Her şeyi deneriz. Kedi köpek hariç. İnsan eti de yemem. Burada ne yazık ki kedi köpek diyorlar. Onu da göstereceğim size. Hiçbir şeyden eksik kalmayacaksınız. Böyle Vietnam'a geldiğin zaman her şeyi biliyormuş. Sanki buralarda böyle avucunuzun içi gibi geziyormuş gibi olacak. Mükemmel olacak. Burası e, takım elbise falan. Vietnam usulü elbiseler, kumaşlar satılan bir yer. Hanım arkadaşlarımızın ya da kendini hanım olarak tanımlayan arkadaşlarımızın hoşuna gidebilir. Taylandlıların ve Vietnamların ortak bir özelliği daha var. Bunlar böyle devamlı yemek yiyorlar ve çok zayıf kalıyorlar. Sürekli yemek yiyorlar. Hiç böyle yemek yemedikleri zaman yok. Özellikle kadınların. Ama hepsi de zayıflar. Bu anlamda güzel bir özellik. Dediğim gibi devamlı yeniyor. Fark ettiniz mi? Hiç yemek <laughs> yemeyen yok. Yani yemiyorlarsa arada yemek yemeyi düşünüyorlardır. Öyle bir durum var.
Yine enteresan yemekler, domuz götü, kurbağa bacağı, fare burnu gibi şeyler yiyorlar burada. Ve çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız? Evet, geliyor. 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 Ankara'nın ünlü besini. Ankara'nın ünlü besini ejderha meyvesi geliyor. Hazır mıyız? Hello. How much? Ejderha meyvesi. How much?
Yeah, từ từ.
üç dolar.
Yeah, one kilo.
One kilo. Can I have one? One?
Yeah.
One, one please.
Yeah, one kilo, yeah.
Yes. No, one, one. Only one. Kilosu üç dolar. Bu Ankara'da yetişiyor biliyorsunuz. Bala ilçesinde yetişiyor. Ee, bir tane. Only one. Amcaoğlu. One, one. Yes, this good, this good. I like this one.
Yeah.
This is good. Aha, olmamışı verme bize. Sanlarız böyle. Karpuza vurmuş gibi. Ejderha meyvesi. Yes. Ejderha smoothie.
Sixty thousand.
How much?
Sixty thousand.
Ha, half. Okay.
Okay.
Thank you. Pis kazıkladın. Haç da var. Katolik. From where you from? Vietnam.
À, Việt Nam.
Ah, very nice. You Buddhist? Catholic. Buddhist? Catholic. <laughs> Yes. Savaş çıkartacağım aralarında. Thank you. Evet. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin ünlü yiyeceklerinden. Hello. Ee, dragon fruit yani ejderha meyvesi ne aldık? Bundan bildiğiniz üzere smoothie yapılıyor. Ankara'da yetişiyor bunlar. Of of. Şunlar erik gibi de değil. Bu ne acaba? Eriğe benziyor ama değil. Değil. Ha. Bir şey... Anam bu ne lan? Yılan kurutması mı acaba? Ay. Bakın burada yılanlı şeylerden var yine. Kobra yılanı. Oh! Picture one dollar. Oh! Fotoğrafa bir dolar istiyorlar. <laughs> Açılın yolu, açılın. Goran olacağım sizin yüzünüzden. Kazıklayın herkesi. Sıradan. Yemin ediyorum Vietnam'da bile bizden daha az sahte satılıyor ya ülke olarak. Dünya sahte sektörünü en üstündeyiz. No.
Şuradan gireyim bakalım. İşte yakaladım sizi. Antibiyotik satıcıları sizi.
What you looking for, sir?
Nothing. Hello.
Can I help you?
Oh, Tintin. I like. Oh, very rich lady. Yes. Very. <laughs> Hello. How are you?
I'm fine, and you?
Yes, very good. Niye böyle konuştuğum hakkında <laughs> hiçbir bilgim yok. <laughs> Evet. Keltoş abimiz. Oo, Vietnam gemileri. Evet, Ho Chi Tong pazarına da sonuna geldik. Ho Chi Tong mudur artık neyse ismi. Bitti. Yemin ediyorum bu pazar yerini dolaşırken ayaklarıma kara sular indi. Tayland'da olsa ne güzel her yerde ayak masajı var. Burada ise aramak lazım. Hadi bakalım bir masaj salonuna gidelim Vietnam'da. Hello. Evet arkadaşlar, burası bir berber salonu. Arkadaşlar saç kesimi için böyle bir yere girdim. <laughs> Ah, erkek mi? Bu kadar kadın arasında erkek mi seçecek? Okey. Arkadaşlar saç kesimi için girdim, içeriden böyle yüz tane kız çıktı. Evet, Jade. Buna saç kesimi diye girdik. Full bakıma aldılar ya. Kırıklarını aldırdım kalbimin. Sırrını çıkarttım astım portmantoya.
Nói gì vậy chị? Hà Nội, Hà Nội.
Servise bak ya, muhteşem.
No, 没有钱。我没有钱，Nãy giờ đi Hà Nội.
You
欢迎，老师欢迎，老师在这里帮我们。
You speak English? No? Not from?
No,
No?
No.
Oh, you're from Vietnam?
Hmm?
Vietnam?
Việt Nam.
Ah. Ho Chi Minh? No?
No, Hồ Chí Minh.
Which city? Where? Where from?
Tiền Giang.
Tiền Giang. Ah. Tiền Giang.
Tiền Giang.
<laughs> Evet, arkadaş Tiền Giangliymiş. Do you know uh, Din Den Don? Din Den Don?
Hả?
Do you know Din Den Don?
Tiền Giang Đón hả?
No. Tuğçe Kazaz'ın dili, zili Din Den Don diye çalıyormuş. Hep dinden dönüyor ya. Öyle din. Oo, what? Çok soğuk.
Vậy hả?
Bu ne be? Hıyar.
Ừ.
Doktor Renault salatalık sütü, salatalık kremi. Doktor Renault.
Cố gắng mà nhiều khi nó khó khăn quá. Xong rồi nó nghiệt ngã quá.
Sao vậy?
Kéo vú lên để thấy vú.
Doktor Renault.
Sao nghiệt ngã vậy?
Doktor Braus var bizim. O da Doktor Renault gibi. Doktor Braus. Avusturya. Avusturya. Tarık abi. Şöyle bir reklam yüzü olayım Doktor Braus'a ya. <laughs> Bir fotoğrafım var. <laughs> Mumya gibi oldum. Saçı bir daha mı büküyor bu?
Mm. Just relax, you're okay. Relax. Yeah. Really, you'll be okay. Don't worry.
Böyle komik bir elbise giyiyorsunuz. Sıcak taşlarla Vietnam masajı. Bunların X X large'ı bana bu kadar oluyor. <laughs> Masaj yapıyorlar. Burada duş, jacuzzi ve odada küçük bir sauna var. Masaj, yani size özel bir küçük bir cennet <laughs> yaratmışlar. Tuvalet. Hmm. Saunayı sevdim ama. Çok güzelmiş ya. Of, harika. Kişiye özel sauna. Görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum.